Gelen arkadaşlarımız, öncelikle hepinizden rica ediyorum değerli dostlar. Öncelikle kanalımıza abone olun. Abone değilseniz arkadaşlarınıza tavsiye edin ve lütfen bildirim zilini açın ki benzer videoları çekmeye başladığımızda size bu bildirimler düşsün değerli dostlar. Bu ülkede en şikayetçi olan güruh, en çok yakınan güruh, ülkenin durumundan memnun olmayan, devlet bize bakmıyor diyen iki grup var. İki grup sürekli şikayetçi, sürekli müzdarip, sürekli mızlanan iki grup var. Kimdir bu iki grup değerli dostlar? Birincisi kendini Kürt olarak lanse eden, yani sorunlu Kürt olarak lanse eden bir kesim. Bir de sıkıntısı giderilmediğini söyleyen Alevi kesimi. Yani bunu şöyle söyleyebiliriz sevgili dostlar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti, yani söylenmesine göre çoğunluğunun Sünni Müslüman Türkler tarafından oluştuğu, oluştuğu iddia edilen, söylenen bir ülke Türkiye. Ancak değerli dostlar, yine de Gazi Mustafa Kemal Atatürk ülkeyi kurduğunda şöyle bir şey söyledi. Dedi ki padişahlık sisteminden kalan bir böyle ikinci sınıf görme, aşağılama, ayrıştırma, efendim bir tebaa muamelesi gösterme ihtimali olacaktır, vardır. Bu yüzden de kimse ben padişah soyuyum, ben bilmem saltanat soyuyum, ben halifenin soyundan geliyorum, ben Abidik'ten geliyorum, ben Müslümanım, ben Sünniyim, ben Türk'üm diye kimse kimseye üstünlük sağlayamazsın. İşte ben Türk'üm de asıl unsur benim de ben soylu halkım da sen kötü birisin diye kimse hiç kimseyi din, dil, etnik köken, mezhep üzerinden üstünlük sağlayamazsın diye özellikle anayasanın içerisine, anayasal güvenceyi almak için anayasanın içerisine bu maddeyi koymuş. Demiş ki yurttaşlığı düzenleyen yasada, şimdi bakın şöyle bir madde koymuş. Diyor ki kanun önünde herkes eşittir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kuran halka Türk milleti denir. Ve şunu söylüyor. Hiç kimse dil, din, etnik köken ve mezhep üzerinden ayrıştırılamaz, imtiyaz sahibi olamaz diyor. Bakın ikinci önemli bir madde daha var. İkinci önemli bir madde ve bugün Türkiye'nin çıkmaza sürüklenmesine sebep olan başka bir madde. Diyor ki meclisi halk seçer, halkın iradesiyle milletvekilleri üzerinden halkın iradesi meclise yansıtılır. Yasama yetkisi Büyük Millet Meclisi'ne, Türk milleti adına Büyük Millet Meclisi'ne aittir. Bu hak, bir daha söylüyorum bakın, anayasa profesörleri, hukukçulara buradan sesleniyorum. Bu hak hiçbir kişiye, zümreye kullanmak için geçici olarak da verilemez, devredilemez diyor. Bakın bu hak alenen burada anayasa hukukçularına soruyorum. Yasama yetkisi Türk milleti adına Büyük Millet Meclisi'ne verilen yasama yetkisi şu maddeyle korunuyor. Hiç kimse bu yasama yetkisini meclisten alamaz, başka bir makama devredemez. Değil mi? Şimdi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde iki bu önemli anayasa Anayasal koruma altına alınmış iki şey yok sayılıyor. Birincisi vatandaşlığı düzenleyen bu bölüm. Değerli Kürt kardeşlerim, değerli Alevi kardeşlerim, ben size şunu sormak istiyorum. Madem memnun değilsiniz, madem yıllarca işte iktidar sahibi olan ki sizin memnun olmadığınız, memnuniyetsizlikle ifade ettiğiniz dönemler, hükümet dönemlerinin bu siyasal İslamcı, Amerika'nın dizayn ettiği bir çeşit İslam. Ben de bilmiyorum nasıl bir İslam, ne çeşit bir İslam olduğunu kimse bilmiyor. Kendileri bile anlamıyor nasıl bir İslam olduğunu. Böyle bir, bir kadronun iktidarı var. Şimdi baktığımız zaman bu kadronun altmış yılda iktidara gelmesine yardımcı olan oy oranlarına bakıyoruz. Doğu, Güneydoğu, İç Anadolu. Alevilerin bakın yoğun olduğu bölgelerden ciddi anlamda oy alıyorlar yüzde ellinin üstünde. Kürtlerin yoğun olduğu bölgelerden daha da fazla yüzde altmış yetmiş oranında oy alıyorlar. Şimdi söylüyorum, memnuniyetsiz olan Kürtlere, memnuniyetsiz olan Alevilere soruyorum. Ya arkadaş, Kürtler diyor ki biz Türkiye'de Türkiye'de yaşayan Kürtlerin nüfusu yirmi milyon. Aleviler diyor ki Türkiye'de yaşayan Alevilerin oranı elli milyon. E ya kardeşim, Kürtler yirmi milyonsa Aleviler otuz milyonsa eder size elli milyon. Ya Türkiye'nin nüfusu zaten seksen milyon. Sahte oylarla beraber, sahte nüfus kayıtlarıyla beraber Türkiye'nin nüfusu seksen iki milyon. Ya arkadaşlar, kedi iki kiloysa ciğer nerede? Ciğer varsa kedi nerede? Türk milleti nerede? Lazlar nerede? Çerkezler nerede? Boşnaklar nerede? Gürcüler nerede? Bu ülkenin asıl unsuru olan Türkler nerede kardeşim? Ya kafayı mı yediniz? Birincisi, bu oranlar böyle yok. Bu yalan oranlar tamamen Türkiye'yi Türksüzleştirmek, Türk milletini kendini azınlıkta hissetmek, yani zavallılık sendromu, ezilmişlik sendromu yaşaması için bir temel taban çalışma. Bunu öncelikle altını çizelim. Farz edelim ki dediğiniz doğrudur. elli milyon değilsiniz ama otuz milyonsunuz diyelim. Tamam, otuz milyonsunuz. elli milyon Türkler, otuz milyon da azınlıklar diyelim. Bütün azınlıkları içine katarak söyleyeyim ancak o kadar olur. Tamam. Etnik azınlık, mezhebi azınlık vesaire neyse. Neyse ne. Aslında şu an benim yaptığım bile suçtu. Kimse etnik köken ve mezhep üzerinden ayrıştırılamaz. Anayasal suç ya. Ama anlatmak için böyle söylemek zorundayım. Bugünkü durumu özetlemek için. Şimdi otuz milyonsanız eğer kardeş, bunun on beş milyonu diyelim, on beş milyonu seçmen ise yarısı. Ya bu ülkede size bu hakkı vermiş olan dil, din, etnik köken ve mezhep üzerinden bölüştürülemez, ayrıştırılamaz, imtiyaz sahibi edilemez diyen anayasayı, yani Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nı, yani laik demokratik cumhuriyeti savunmak adına, savunmak için siyaset yapan siyasi partilere, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ilke ve devrimlerine, canınız pahasına bağlı olmanız gereken bu devrimlere, bu laik demokratik cumhuriyete gerekeni yaptınız mı? Yapıyor musunuz? Oy veriyor musunuz mesela? Ha? Ya da laik demokratik cumhuriyeti savunacak, bu anayasal hukuk devletini ayakta tutacak sizin güvenceniz olan, hepimizin güvencesi olan Bütün Atatürkçülerin, bütün cumhuriyetçilerin, bütün devrimcilerin garantisi olan altı yüz otuz yıllık, altı yüz otuz yıllık hanedan devletinin altında ezilmiş, aşındırılmış, asimile edilmiş, kişiliksiz, kişiliksizleştirilmiş herkes için. Alevisi, Kürdü, Türkü, Çerkezi herkes sadece ve sadece Sunni Araplar dışında ya da Sunni Osmanlı Hanedanı dışındaki herkesin küçümsendiği, yok edildiği bir Osmanlı Hanedan Devleti'nden kurtulan yepyeni genç cumhuriyet, herkesin eşit olduğu genç cumhuriyeti korumak ve var etmek için üzerinize düşeni yaptınız mı? Gerçekten yaptınız mı ya? Yani atıyorum mesela bu ülkenin kurucusu olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin Atatürk'ün ilke ve devrimleri üzerinden hareket edebilecek şartların oluşması için üye oldunuz mu? Oraya üye olan insanları yeterince kontrol ettiniz mi? İçinde Atatürkçü olması, Atatürk ilkelerine ve devrimlerine bağlılığı, laik demokratik cumhuriyete bağlılığı konusunu gözden geçirdiniz mi? Hangi aileden geliyor? Hangi Atatürk'ün yanında olan ailelerden, sülalelerden mi geliyor? Yoksa Atatürk'ün karşısında olanlardan mı geliyor diye araştırdınız mı? Yok. Sorumluluğunuzu bildiniz mi? Hayır. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün emanet ettiği bu cumhuriyeti ben kurdum. Onu sizlere emanet ediyorum. Yaşatacak ve yüceltecek olan sizlersiniz dediğinde o emaneti kendi emanetiniz gibi sahiplendiniz mi? Hayır. Çocuklarınızı Atatürkçü Cumhuriyetçi olarak yetiştirdiniz mi? Hayır. Siz yetiştiniz mi? Hayır. Peki size soruyorum. Siz sizi güvence altına alan, sizi eşit yurttaş yapan, her anlamda eşit haklar veren, ta ayağınıza kadar okulu getiren, eşit olun diye elinize seçme ve seçilme hakkı veren, padişahla sizi eşit haklara sahip eden, bugünkü milletvekilleriyle, bugünkü efendim Cumhurbaşkanıyla sizi eşit konuma getiren, seçme ve seçilme hakkını veren, bunun gibi birçok hakları, birçok hakkı size veren Osmanlı'nın ezici, yok edici politikalarından sizi kurtarıp, mal olmaktan, teba olmaktan sizi kurtarıp kişi yapan, kişileştiren, kişiliklileştiren Türkiye Cumhuriyeti'ni savunmak adına ne yaptınız arkadaşım? Ha? Ne yapıyorsunuz? Şu anda bile ne yapıyorsunuz? Her seçim döneminde ya, her seçim döneminde sizi yönetecekleri seçin, Cumhuriyeti koruyacak olanları seçin, devrimleri koruyacakları olan seçin diye size verilen yetkiyi siz gittiniz, kökten dinci, sizi Alevi diye küçümseyen, evlerinize çarpı koyan, cemevlerine molotoflu bilmem, kalaşnikovlu, toplu tüfekli saldırı yapan, cemevlerini ateşe veren hasta ruhlu manip depresif bir cihatist gruba oy verdiniz. Niye? Bismillah dedi diye, inşallah dedi diye, maşallah dedi diye onlara oy verdiniz. Size çikolata verdi diye oy verdiniz, şeker verdi diye oy verdiniz, üç tane koyun verdi diye oy verdiniz arkadaşım ya. Ondan sonra Türk milletini suçluyorsunuz. Ya arkadaşım, Türk milleti kendisi Osmanlı'nın zulmünden, Osmanlı'nın asimilasyoncu politikalarından kurtulmak için savaş verdi ya. Savaş verdi. Kendisine bir ülke kurdu. Ve Kendisine kurduğu ülkede hiç kimseyi küçümsememek adına anayasal güvenceye aldı. Kürdü, Lazı, Çerkezi, Alevi herkesi anayasal güvenceye aldı. Siz Türk milletinin canı pahasına küllerinden dirilerek kurduğu cumhuriyete ortak olacaksınız. Aynı yurttaşlığı kazanacaksınız. Yıllarca altmış yıldır efendim milletvekilinden Cumhurbaşkanına kadar, Genelkurmay Başkanından efendim ne bileyim İçişleri Bakanına, oradan polis şefliğine kadar azınlıklardan seçileceksiniz, geleceksiniz. Türk milletine Osmanlı'da olduğu gibi yeni kurulan cumhuriyette de çobanlık düşecek, hizmetkarlık düşecek, onun bunun kıçını başını yalamak düşecek. Yine memnun olmayan siz olacaksınız. Ya yazıklar olsun ya. Yazıklar olsun, başka bir şey değil ya. Yazıklar olsun lan. Ulan bu ülke sizin be. Bu ülke Türklerden daha fazla sizin be. Rezil herifler be. Neymiş efendim? Türkler ırkçıymış. Türkler asimilasyoncuymuş. Yazıklar olsun ulan size. Yüzünüze gözünüze dursun ulan. Var mı lan bana başka bir devlet gösterin. Bir tane, bir tane devlet gösterin. Bütün azınlıkları anayasal güvence altına alan bir devlet gösterin. Hadi göreyim lan. Rezil herifler.